Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı aklınızdaki kişiyle, hayatınızdaki kişiyle evlilik var mı? Ciddi adımlar gelecek mi? Aradaki engeller kalkıyor mu? Bu bir kolektif açılımdır. Zamanlı zamansız herkese niyetlidir. Videoyu beğendiyseniz ve beğenirseniz videonun sonunda lütfen yoruma yazmayı unutmayın. Ve bu video karşınıza geldiyse bu da size bir mesaj olsun. Lütfen etkileşim oluşturun. Bakalım bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Kartlar yalan söylemez. Doğru kişinin elindeyse, ben hep böyle söylerim, bu benim sloganımdır. Evet arkadaşlar, şimdi baktığımda bazen hayal kırıklıkları yaşamışsınız, engellerle karşılaşmışsınız ama sihirli değnek değmiş gibi diyor. Bu zor günleriniz geride kalacak. Çok zorlukları geride bırakmışsınız, emeğiniz var, sabrınız var ama birbirinize çok bereketli geleceksiniz. Kararlar alıp yola çıkılmış, bazı şeylerle mücadele gerekmiş ve siz bunları yapmışsınız. O beklediğiniz evlilik teklifi, ciddi haber, dileğiniz, duanız gerçek oluyor. Evet, düşünüp bekliyorsunuz. Bakın o haber gelecek diyor. El ele çiçekler içinde bir bahçede, yukarıda ve arkada haneniz var. Bir geminin yolcususunuz. Yolunuz bir diyor kartlar. Balık müjde demekti. Yakında bir evlilik teklifi, evlilik kararı, ciddi bir adım gelebilir. Beklediğiniz bir engel sorunu aşılabilir. Aile, mesafe, üçüncü kişi, şartlarınızın düzelmesiyle ilgili beklentileriniz düzelmiş ve gerçekleşmiş olabilir. Kartlar çok güzel enerji de verdi. Çok da uzun bir zaman değil. Bu ayın, Ekim'in yirmisi ve sonrası, Kasım'ın ilk haftası gibi zamanlarda güzel bir adımlar gelebilir. E, videoyu beğendiyseniz lütfen yoruma yazın. Instagram hesabım siyah bir gül. E, kanalıma da abone olursanız sevinirim. Aşkta kalın, hoşça kalın.